Sultanbeyli iyi bir pazar.
Duyduğumuz kadarıyla İstanbul'un en büyük pazarı.
En büyük burası, doğru. Burası bereketli topraklar.
6-7 hayvanımız kaldı.
Aa, maşallah. Beğendin mi?
Beğendim. Bu hizmetlerinizin de devamını bekliyorum.
İnşallah.
Personelden de memnunuz, hizmetten de memnunuz.
Allah razı olsun.
Sizlerden de memnunuz.
Allah razı olsun.
Çok memnunuz. Çadırlarımız 10 numara, sularımız 10 numara, banyolarımız 10 numara. Çok teşekkür ederim.
Hemen geldim abi, hemen geldim. Hemen geldim. Baba 250. Abi 250.
Yok.